Pillerin içinde ne var? Pil Adam diye bir kanal yüklemiş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Pil Adam. <laughs> Pil Adam yok. <laughs> Tam süper kahraman ismi değil mi böyle? Tam 1954 yılında yazılmış bir süper kahraman ismi. Hiç düşünülmemiş üstüne. Ne yapıyor? Elektrik atıyor. Ama bazen. Yani bir şarj etmesi lazım kendine. Orada hep atamıyor yani. Arada da.
Bugün 9 volt, 12 volt dediğimiz pillerin içinde ne olduğunu göstermeye çalışacağım. Bunlar 9 volt ama 9 voltluk pil hücresi olmadığı için bunlar 1,5 voltluk alkalin pillerle üretiliyor. Şimdi bunun içini açıp bakacağız. Yani içinde ham madde yok. Tane var. Çalışırsanız dikkatli olun. Ben bu pilin bitik olduğunu biliyorum. Öncelikle dışındaki etiketi çıkarıyorum.
Oo, pil lan.
Dışındaki etiketi çıkardım. Çok zarar vermemek için maketle açmaya çalışacağım. Olmazsa
Hiç şey var mı pil yalayan böyle? Böyle pil yalayınca böyle bir ilginç bir çarpılma gelir ya. Tadı güzel oluyor. Bir pilin bir ilginç bir tadı var yani bu arada hakikaten.
yan keskiyle hemen kesip çıkarırız.
Yalamayın pili de. Hani deneyenler vardır yani muhakkak aranızda.
Biraz da sıkışık ama
Oğlum pilin içine pil koymuşlar. Biraz scam yani bu.
zorlayınca geldi. Şöyle 6 seri pil var
Bu scam oğlum. Aa!
içinde. Bu bildiğimiz 1,5 voltluk alkalin pil.
Pilin içine pil.
3A pilden biraz daha ince. Buradaki bildiğiniz 1,5 voltluk herhangi bir pil. Bunu açarsak bunun içinde artık ham maddeye ulaşacağız ama bunlar 9 voltlar
Ya aslında çok mantıklı bu arada böyle yapmaları. Niye yapmasınlar ki? Dr. Sassy 9. ayıyla Sassy gelmiş, hoş gelmiş.
öyle değil. İçinde böyle küçük hücreler var. Bunların kapasitesi de oldukça düşük. Yani 9 voltların voltajı yüksektir ama kapasitesi düşüktür. Mesela şu alkalinin 560 mAh kapasitesi var. Manganezin 320 mAh kapasitesi var. Yapılmış.
Çok acı çekiyorum şu an.
Bu şekilde 9 volta ulaşılıyor. Ya dediğim gibi şarjlı pillerde de aynı şekilde ulaşılıyor 9 volta.
Mantıklı bu arada. Bu adam gerçekten pil adamı değil mi? Pil adam oğlum.
Şimdi ama bu öyle değil. Bu 23A dediğimiz,
Bu nasıl pil lan?
27A dediğimiz piller kumandalarda genelde kullanılıyor.
Bamya gibi.
12 volt ihtiyacı olan ama çok güç, çok güç istemeyen uygulamalarda bunlar
Ben hayatımda böyle pil görmedim.
kullanılabiliyor.
Tombul pil.
Kablosuz zillerde 1,5 volt diye çıkıyor karşımıza.
Bunun içini açalım artık. Bunun içinde de iki tane küçük pil varmış.
Eski
Piller böyleymiş chat. Matruşka bebekleri gibi. Pilin içinde pil var. Onun içindeki pilin içinde de pil var. Pili bulamıyorsun sadece. Pilciye kadar inmen lazım. Tanrı taneci gibi. Piller piller içinde sürekli.
yardımıyla
Piller piller içinde. <laughs> Serdar Ortaç şarkısı gibi. Piller piller içinde. Çok Serdar Ortaç şarkısı olmadı söylemeye çalışınca, özür dilerim.
Bok gibiydi. Biraz acı çekiyorum. Anlayış gösterin. Empati sat.
Şuradan açacağım. Birleşme noktası görülüyor zaten. Oradan bir yan keski yardımıyla açacağım. İçinde bu istiyorum. Diyorlar artı
Ne çıkacak? Oğlum hakikaten piller var lan içinde de.
birinin artısı diğerinin eksisine bu şekilde seri.
Dalga geçiyorsun. Ya pil değil onlar tabii. Dalga geçiyorum da. Mu acaba?
Şimdi dağılacak artık. Tamamen açtık. Tutan
Aa, vallahi pil lan. Yani değil değil mi?
kaldırdığımızda plastiği zaten görüyorsunuz. 8 tane küçük pil var.
<laughs> Bu nasıl bir sistem ya? Bunun içinde ne var peki?
Şu pillerden var içinde 8 tane
Hakikaten pil varmış onun içinde de. Dalga mı geçiyorsun sen?
LR 932 dediğimiz pillerden var içinde. Bunlar oldukça düşük kapasiteli.
The fuck?
30-40 miliamper civarında kapasiteleri var.
Matruşka.
O da çok çok düşük bir akımda. Yani mikro kadar, hatta çıkar
Pilin pili. Onun içinde ne var?
hallet tamam yani. 8 volt. Diğer ince bir böyle çok az kapasite.
Onun için açmıyor. Bunun içinde de pil çıkarsa deliririm ha. Oğlum bunun içinde... Bu ne abi? Yasa dışı madde kaçakçılığı bu. Bu pil değil bence. Bu farklı bir hikaye. Bu farklı bir videonun konusu galiba.
Bunun yapısı çok farklı, görüyorsunuz. Burada tabii şimdi plastikler var. Ham maddeye direkt temas etmiyorum.
What the fuck?
Bir eldiven takıp
Bu delikanlı pili galiba.
sökeceğim tamamen. Yanığa karşı bir sadece lekelere,
Bak o da dedi yalamayın dedi gibi. Bizim yaladığımız hangisi acaba?
yani eldiven taktım ama sadece lekelere karşı taktım. Yani yanığa karşı bir koruması yok bu eldivenin ama burada yanacak bir şey yok çünkü zaten tamamen bitik olduğunu söylemiştim. Şunu da göstereyim. Yani bunun içinden sadece şunu bile alsanız bu bile değerli. Geri dönüştürülebilir bir malzeme olarak düşünebilirsiniz.
Aa, evet doğru bu arada.
Pil
Pil geri dönüşümleri var ya.
yuvası, 9 volt pil yuvası. Pilin kendisi 3 lira. Bu manganez pilin kendisi 3 lira. Alkalin biraz daha pahalı, 9-10 lira olabilir. Ama o belki pil kutbunu 3 liraya alamayız yani almak istesek. Burada pilin direkt ham maddesi olduğu için elime temas etmesini istiyorum. Sizin de elinize pilin herhangi bir yeri temas
Bu şeye benziyor ya. Bu bulaşık kapsülleri var ya. Fairy falan. Atıyorsun yıkıyor. Ona benzettim biraz yan tarafını falan.
ederse
Bir öyle bir scam top lazım sadece üstüne.
elinizi iyice yıkayın.
Tavuk nugget bu.
Şimdi görüyorsunuz bu plastik ya da başka bir şey değil.
O da olabilir.
Bu pilin maddeleri artık. Çinko olabilir. Neyse bunun maddesi. Bu çinko karbon bir pil. Özür dilerim. Bu
Ya kötüdür oğlum çinko karbon pil. Gözüme baksana sen bir. Sen bir benim gözümün içine baksana bir. Sen benim bir dalga geçtiğimi düşünüyorsun ha. Sen bir bak benim gözümün içine bir.
Bu gördüğümüz karbon.
Devam.
Bu çinko karbon. Bu da alkalin. Aslında içerikleri çok benzer. Ufak tefek farklar sayesinde bu kadar kapasite farkı oluyor. Yani burada ölçüyor.
Bunu yarmıyoruz komple değil mi? Çok ilginçmiş.
Hazır.
Aa, parçalandı bak.
Bu da oradaki karbon. Ama dediğim gibi bunlara çok dikkat edin.
Aa.
Elinize değmesin. Gözünüze kaçarsa, elinize bir yere değerse çok dikkatli olun. İyi.
Bu güzelmiş ya. Bu sonunda video tatmin etti burada. Lityum iyon, bunlar lityum iyon olanlar. Lityum iyon en kaliteli pil teknolojisi değil mi şu an? Telefonları falan şarj etti hep. Maskeni çıkartsana, nefes alamazsın kardeş. Hastalanırsın. Olmaz. Maskeyi çıkartırsak bir manası kalmıyor. Efendim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, biraz oksijen depoluyorum.
Çıkar istersen.
Yok yok, olmaz.
Maskeyi çıkar en azından.
Olmaz. Çıkarmam. Bizde söz senettir. Bir terimi sileyim ben ama bir dakika. <laughs> Çok...
<gasps>
<laughs> Ah.
Ay çıkar çıkar, hayır ya, öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Ölürsün.
İnsanlar bunu kaç saat giyiyor biliyor musun sen?
Ay hayır ya.
Ay.
Çıkar.
Yok yok, ölmem ölmem, sıkıntı yok.
Bari maskeyi çıkar.
Yok. Bak şimdi sana inanmıyorlar bana bunu yapınca da sen de bir şimdi şahit ol.